Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle çok basit, kullanışlı bir model anlatacağım. Bu modeli lif olarak kullanmak durumunda değilsiniz. Bebek battaniyesi olarak da kullanabilirsiniz. Bebek yeleği olarak da kullanabilirsiniz. Şayet tığ işi yelek seviyorsanız. Lif olarak da değerlendirebilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Ben yaparken arkadaşlar her zaman olduğu gibi 3 numara tığımı kullanacağım. 2 renk kullanacağım. Ve sizlere şöyle başlangıcından şöyle küçük bir parça başlayarak göstereceğim arkadaşlar. Siz de bu parçayı genele uygulayarak yapabilirsiniz. Benim örneğimde şu yaptığım lif bir kare lif, normal boyutlarda bir kare lif. Sayalım kaç tane şöyle başak başak çıkan şeyler var. Sayalım kaç tane olduğunu. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 tane başak var benimkinde. Eğer böyle kare bir lif yapmayı düşünürseniz 17 sayısı uygun olacaktır. 17 tane başaktan oluşan kare lif yapabilirsiniz. Altını arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi zincirle başlıyoruz. Üzerine yuvalar yapıyoruz. Kare küçük yuvalar yapıyoruz. Ardından da gördüğünüz gibi başakları yapmaya başlıyoruz. Şimdi bu 17 tane başağı yapabilmek için 33 tane kare yapmamız gerekiyor. Şöyle sayacak olursak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 33. 33 tane kutucuk yapmamız gerekiyor 17 tane başağı yapabilmek için. Evet arkadaşlar, şöyle bir zincir başlayarak, şu kadar bir zincir başlayarak başlayalım örneğimizi yapmaya. Dediğim gibi çok kolay bir örnek, hiç zorlanmayacaksınız yaparken. Zaten kare olduğu için düzgün düşüyor ve kullanışlı. Zincir arkadaşlar göz kararı çekiyorum. Saymadım yani. O yüzden size bu konuda yardımcı olamayacağım. Kaç zincir çektiğimi hatırlamıyorum. Ama her zaman dediğim gibi uzun çekebilirsiniz zincirlerinizi. Sonunda kesersiniz, atarsınız. Problem olmaz. Evet, gördüğünüz gibi bakın ben bu boyutta bir zincir çektim. Şöyle 2, 4, 5 tanesini öreceğim sizler için. Şimdi tığımızın başını doluyoruz ve baştan 5. ya da 6. kareye, artık hangisine gözünüz iyi gelirse, baktığınızda hangisi daha çok hoşunuza giderse 5. ya da 6. kareye batıp ikili trabzan çekerek şöyle bir kutucuk oluşturabilirsiniz. Ardından 2 zincir çekiyoruz arkadaşlar. 2 zincir atlayıp 3. zincire batarak İkili trabzan yapıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. 2 zincirimi atlıyorum. 3. zincirime batarak böyle trabzanlar çekerek kendime küçük kareler oluşturuyorum. Evet, 2 zincir çekiyorum. 3. zincire batarak kutucuklar oluşturuyorum. Ben şimdi 5 tane örnek kuracağım için sanırım 9 tane kare yapmam lazım. 2, 4, 6, 8, 9. 9 tane kare yapmam gerekiyor arkadaşlar. 5 tanesini yapmışım zaten. Evet, 9 tane kare yaptım galiba. Sayayım ben yine de. 2, 4, 6, 8, 9. Evet, 9 tane kutucuk yaptığıma göre ben şu baştan 5 tane örneği kurabilirim demektir. Şimdi arkadaşlar bakın şurası fazla. Burayı kesip atabiliriz kalan yerine. Şimdi arkadaşlar bakın 3 tane zincirimi çekiyorum. İsterseniz 4 de çekebilirsiniz. Elinizin durumuna göre kendiniz karar verin. Şu bir saniye arkadaşlar. Şunu şöyle alalım. Daha iyi olacak bizim için. <clears throat> Tersini çevirdik. 3 zincirden sonra tığımın başını doladım. Hemen ilk kareye fıstık yapıyorum. Ben fıstıklarımı arkadaşlar beşli yaptım. Biraz dolgun olsun dedim. Siz de isterseniz dörtlü ve beşli yapabilirsiniz. Bir tane fıstık yaptıktan sonra kapattım. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere ikinci fıstığımızı da yapıyoruz. Evet, bakın kapattım. Bir zincir çekiyorum. Hem bu araya hem de iki başak arasına bir zincir. Tığımın başını doladım. Bir tane kutucuk atlıyorum. İkinci kutucuğa aynı işlemi tekrar yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim. Evet, beşli doldurduğum fıstığımı kapattım. Yine bir zincir, bir tane atlıyorum. İkinci kutucuğuma hemen bir tane fıstık yapıyorum ve kapattım. Yine aralarına da iki fıstık arasına da bir zincir çektim. Evet arkadaşlar.
Bir zincir, bir kutuyu atladım. İkinci kutucuğuma battım. Evet. Şöyle 5 tane başağımı tamamlamış oldum. Bakın başında ve sonunda başak oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bir üst sırası da bunun gibi aynı şekilde başaklarla dolduracağız. Bakın bu renklilerin altında başaklarımız var aslında. Hemen göstereyim nasıl olduğunu. 3 zincir ya da 4 zincir elinizin durumuna göre çekebilirsiniz. Çektikten sonra bu başakların arkadaşlar ortalarına tekrar yapıyoruz. Tığımızın başını doladık. Hemen oraya bir tane fıstığımı yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Tığımın başını doladım. Yine aynı yere bir fıstık daha yaptım ve kapattım. Bir zincir. Bir sonraki başağın, bakın arkadaşlar, bu ikili fıstığın ortasına yine aynı işlemi yapıyoruz. Bir zincir. Yine iki başak arasına da bir zincir. Arkadaşlar sonuna geldim. Şimdi renkli ipime geçiş yapabilirim. Size göstermek için ben bu mor kullanacağım. Evet. Şimdi mor ipliğimi alıyorum elime. Bu beyazı koparmıyoruz olduğu yerden. Döndüğümüz zaman beyazı kullanacağız çünkü arkadaşlar. Şu şekilde ben şöyle başlıyorum. Şöyle sabitledikten sonra bir tane de zincir çekebilirsiniz. Ardından arkadaşlar bu beyazın şöyle içinden geçiriyorum. Bakın bir tane de zincir çekiyorum. Zaten sıkılanmış oluyor. Beyazı koparmadığımız için de bir sonraki sırada devam edeceğimiz için de herhangi bir problem yaşamıyoruz. Şimdi örneğimin arkasını çevirdim. Artık morla örüyorum. Buralara arkadaşlar 6 zincir çekiyorum.
Ve 6 zincirden sonra şu fıstık aralarına bakın. 2 tane burada, 2 tane de burada, bu başak aralarına şöyle sık iğne ile batarak gidiyorum. Bakın 6 zincir, bir sonrakine 6 zincir buraya. Dediğim gibi başak aralarına giriyorum. 6 zincir. Arkadaşlar şurada en başta yaptığımız bakın zincirle çıkmıştık. Bu zincire de en başta ve bakın şurada başa başlarken bir üst sıraya geçerken zincirimiz vardı. Zincirle çıkıyorduk. Bu zincirin içine giriyorum. Gördüğünüz gibi bakın böyle. Sonra arkasını çevirdim örneğimin. Yani ön tarafı aslında şu anda şu tarafındayız. Bakın tığımın başını doluyorum. Ancak sık iğne çekermiş gibi çekiyorum. Tığımın başını doladım, çektim, sık iğne çekermiş gibi. Başını doluyorum. Arkadaşlar her bir kutucuğun içine ben 5'er tane doldurdum. İsterseniz 6 da doldurabilirsiniz. Bakın bu seferki yaptığımda 6'şer doldurarak ilerleyelim. Herhangi bir fark olmadığını göreceksiniz. Doldurduktan sonra şu battığımız sık iğnenin üstüne de ben batıp şöyle sabitledim. Tekrar tığımın başını doladım. Zincirin içine 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ardından sık iğnenin içine batıp şu şekilde çektim. Tekrar başını doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Dediğim gibi bir kez daha tekrar ediyorum kaçıranlar için. Ben bu mavide 5'er kere doldurdum. 5'te de 6'da da çok bir şey değişmiyor arkadaşlar. Siz nasıl isterseniz, hangisi gözünüze güzel gelirse o şekilde doldurabilirsiniz. Şu sıkı iğne yaptığınız noktalara da tekrar sık iğne ile kaydırma yöntemiyle sabitlemeyi unutmayın. Tığımın başını tekrar doladım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bunu yaptıktan sonra şuradaki arkadaşlar sık iğnenin içine girip şöyle kaydırma yöntemiyle geçiyorum. Bunun sebebi şöyle hafif ovalimsi bir yapı almasını istiyorum çünkü yaptığım renkli iple yaptığım nesnelerin. 1 2 3 4. Şunu da içine yedirebilirsiniz şurada gördüğünüz şeyi. Başlangıcı 5 ve 6. Bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar bakın buradaki zincirin içine, şu baştaki beyaz zincirin içine ya da başladığınız şu başlangıç noktasına şu şekilde geçme yapabilirsiniz. Beyazı koparmamıştık. Buradan arkadaşlar şu şekilde beyazımı alarak 1, 2, 3, 4 ya da 3 zincir yaparak arkasını çeviriyorum örneğimin. Bakın şimdi. Tığımın başını doladım. Sanki şuradaki renkli yaptığımız şeyler hiç yokmuş gibi şöyle kıvırıp başakların yine orta noktalarına arkadaşlar başak yapmaya devam ediyoruz. Bir zincir, bir zincir, bir sonraki başağın bakın o ikili fıstığın ortasına geçiş yapıyorum. Yine 5 kere de sardığım fıstıklarımdan yapıp aynı noktaya 2 tane yapıp bir başak elde ediyorum. Bakın bu sırayı tamamladık. Şimdi 4 zincir ya da 3 zincirle kenarlarda dönüyoruz. Döndük. Evet, döndüğümüz zaman gördüğünüz gibi karşılaştığımız manzara bu. Bu böyle yaptıklarımız arkasına fıstık yaptığımız için aşağı doğru yattı ve arkadaşlar böyle bir görüntü elde etmiş olduk. Yine bu sıramızda da arkadaşlar 2 beyaz, mutlaka 2 sıra beyaz gidiyoruz. 2 beyaz buradaydı. 2 beyaz da buraya gideceğiz. Mora ulaşacağız yine. Şimdi bu sırayı da aynı şekilde tekrar göstereyim. 4 zincirle çıktım yukarı. Şu iki başağın arasına yine aynı şekilde arkadaşlar Bu şekilde fıstık yapıp aralarına bir zincir çekip yine aynı noktaya bir tane daha fıstık yaparak başak haline getirmiş oluyoruz. Ve iki başak arasına da yine bir zincir çekerek ilerliyoruz. Arkadaşlar şimdi bu sırayı da bitirdik. İki tane başağımızı yaptık. Bu mor ipliği buraya taşımamız gerekiyor. O yüzden tekrar başlattım videomu. Bakın arkadaşlar, bu tığı buradan çıkarabilirsiniz. Ben şöyle geçtim. Siz nasıl isterseniz öyle geçin bakın. Şurada biliyorsunuz aralar var. Şöyle yaptım arkadaşlar. Uzattım, geçtim. Bunu da şu şekilde çektim arkadaşlar. Bakın kasma, kastırmadan, yani çok fazla çekip şeyin ipliğin kasılmasına ve şuranın da marullanmasına, şuranı çok fazla şey yapmasına izin vermezseniz bir problem olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde geçiş yaptım. Şuraya da şöyle sabitledim. Evet, bu kadar. Bu şekilde geçiş yapabiliyorsunuz yukarı doğru. Bir kez daha göstereyim. Bakın şu şekildeydi. İlmeğimiz, bizim beyaz ilmeğimiz sökülmesin. Evet, burada bakın şöyle duruyor. Tığımı çıkardım içinden. Bunu mor ipliği şöyle elime aldım. Şu orta noktadan arkadaşlar şöyle geçirdim, bir sabitledim. Ondan sonra şunu da şu şekilde yine aynı şekilde aslında şöyle geçirip sabitleyebiliriz. Bir saniye. Evet, şöyle geçirip sabitleyebiliriz. Ardından da ilmeğin içinden geçirip şöyle örmeye devam edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirle dönüyoruz ve yine bu başakların orta noktalarına batarak ilerliyoruz. Ardından da en sonda şu zincirimize batıyoruz. Arkasını çeviriyoruz arkadaşlar. Tığın başını doluyorum.
Bu şekilde tek hamlede çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Bunu yaptıktan sonra şuradaki sık iğnemize de batıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde ilerleyelim. Evet arkadaşlar, ben sizin için şöyle bir parça ördüm. Zaten şuraya kadar beraber örmüştük. Başlarken beyazla başlıyoruz. Bitirirken de aynı şekilde beyazla bitiriyoruz. Bu morlar arada kalıyor. Şimdi benim lifimin ya da battaniyemin bittiğini düşünün. Burada beyazı artık koparıyorum. Bununla işim bitti. Şimdi arkadaşlar bakın morla ne yapıyoruz? Kenarlarına ben böyle bir şey yapmayı uygun gördüm. Fıstıklar yapmayı uygun gördüm. Siz başka bir kenar oyası da yapabilirsiniz. Benim yaptığım kenar oyasını yapacaksanız şayet bakın kenarlarda şu morların olduğu bölümlere değil şu aralara arkadaşlar fıstık yaptım. Geçerken de şu araları zincirle geçtim. Mesela şuraya fıstık yapacağız diyelim. Bakın şu şekilde bu araya şöyle uzattım. 1, 2, 3, 4, 5. Dörtlü ya da beşli yapabilirsiniz. Beşliyi yaptık. Ardından arkadaşlar işte 3 ya da 4 zincirle tekrar aynı yere ben indim. Bakın şöyle bir fıstık yapmış olduk. Şuraya gelmek için de arkadaşlar zincir çektim. Yani şöyle bir 3 zincir çekip şu orta noktaya geldim. İşte siz elinize göre ayarlarsınız artık. Bir 3 zincir daha çekip tekrar şu orta noktaya geldim. Yani şu araları zincirle geçtim. Ardından buraya bir fıstık daha yaptım. Evet, fıstığımı kapattım. 3 zincir. Bu morun olduğu yere battım. Tekrar 3 zincir. Şu fıstık yapacağım noktaya geldim. Uzattım ilmeğimi. Bir fıstık daha buraya yaptım arkadaşlar. Ardından 4 zincirle dibine indim. Bu kenar noktalara da gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. Bu ilk kutucuğun içine girip hemen oraya bir fıstık yaptım. Direkt kutucuğun içine yapıyoruz fıstıklarımızı. 4 zincirle indim. Burada da arkadaşlar bir kutucuk atlayıp bir tanesine, bir sonrakine yaparak ilerledim. 3 zincir ya da elinize göre 4 zincir de çekebilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar geliyorum. Ardından hemen Bir fıstığımı daha buraya yaptım ve indim. Dediğim gibi bu aralar artık size kalmış. 3 ya da 4 çekmek. Anlattığım gibi bu morlara değil aralara fıstık yapıyoruz. Burada da arkadaşlar tam köşe noktasındaki kutucuğa yapıyoruz fıstığımızı. Ondan sonra da kutucuğun bir tanesi boş, bir tanesi dolu, bir boş, bir dolu olacak şekilde ilerleyerek bu şekilde arkadaşlar tamamlıyoruz lifimizi ya da battaniyemizi. Evet, gördüğünüz gibi baskın renklerle morla da gayet güzel oldu. Örmek isterseniz mor ve beyaz ikilisini deneyebilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Yine beğendiğiniz videoları beğenirseniz beğen butonuna tıklarsanız memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Mutlu kalın.